Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, farklı bir yerde değilim. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Sadece kümesin yerini değiştirdim. Ee, biz de artık göçebe kuşlar gibi e, sıcak olunca başka bir yere, soğuk olunca başka bir odaya geçiyoruz. Bu odanın biraz daha konumu diğer odaya göre daha güzel, havadar. E, hayvanların sıcak olmasıyla beraber onları bu odaya taşıdık, değil mi baba?
Evet.
Bir e, görüntün olmasan da
Ran- randıman düşmeden terliyiz oğlum, üstümüz başımız müsait değil arkadaşlar, kusura bakmasın.
evet. Bu sefer kamera arkasından yapalım. Kamera önünden değil de. Gel beraber yumurta toplayacağız şimdi de senle. Seni göstermeyeceğim. Babam e, bildiğiniz gibi gene çıplak mı diyeyim yoksa milli formasını giymiş sahalarda. Şu keklik yumurtalarını bir gösterelim baba. Bunu belki merak eden bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Elinle yukarı doğru tut. Ben seni göstermeyeyim. Arkadaşlar keklik
Bir göster kafamı canım, montaj demesinler yani.
şö- şöyle göstereyim o zaman. Heh. Bu da keklik yumurtalarımız bizim. Keklik yumurtaları hediye geldi. Ee, zamanında keklik verdiğimiz bir dostumuz Elimi abimiz bize keklik yumurtası hediye etti. Bugün sizlerle beraber e, yumurta toplayacağız arkadaşlar. Bakalım e, bu sırayı hiç toplamadım. Bu sıra Paso Ukrayna sırası. Bu sırayı topladım. Kargom vardı. E, yetişti kargom, onu gönderdim. Bu sırada e, üst sıralarım Ukrayna, alt sıralarım e, Akdeniz bıldırcınları, e, Teksaslarım. Şöyle göstereyim, bunların içinde yavru da var. Teksaslarım, güzel renkli bıldırcınlarım, Amerikan jumbolarım hepsi var bunun içinde. Bu sırayı da biriktiriyorum. Bu sırayı da oy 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 ötüşe bak. Bu sırayı da biriktiriyorum arkadaşlar. Bu sırayı da e, dörtlü yumurta sipariş veren bir arkadaşımıza yollayacağız. Bakalım kaç tane hayvandan kaç tane yumurta toplayacağız. Bunun içine koyacağım. E, farklı oldukları için karışmayacaklardır. Babacığım, Emmoğlu, gel bana bir yardım et ya. Beraber çekelim. Burada da e, bir adet dişi kınalı kekliğimiz var arkadaşlar. Yeni geldi. E, onunla alakalı güzel bir video da çekeceğim inşallah. Gelecek. Videolar e, akın akın gelecek. Merak etmeyin. Hangisine dolduralım baba?
elli tane Ukrayna olan bir polis arkadaş var.
Evet. E, elli tane siparişimiz var. Bakalım elli tane çıkaracak mı? Dur dur, ne yaptın diyor. Bu kadar sa- sakin ol. Şimdi bu yumurtaları göstereceğiz. Böyle bir bakalım. Normalde burada kaç e, dişimiz var? bir, iki, üç, dört. dört artı bir. Maşallah şuna baksana baba.
İki erkek üç dişi oldu.
Bu kaç gram? Bu kaç kilo baba?
Yarım kilonun üstünde.
Bu ağır siklete girmiyor mu? Şuna bak. Aman. Gel.
Bak şimdi. Ee, bir, iki, üç, dört. dört ile dört. İlk sıra al gel kovanın içine koy. Öyle kolay mı videodan kaçmak ya?
Yani beni terleteceksin her videoda da ha.
Dur. Terlemeden para kazanılmıyor Mahsun Bey. Lütfen. Abi, abi kardeş ticaretimizi. Baba baba elimi çekiyor bak.
Oynuyor ya bir şey yok.
Yok canım, bir şey yapmaz. Isırığından ne olacak? Bunlar iyi olmuş baba. Baksana e, e, eli elim kadarlar.
Daha olacak, daha olacak.
İyi şişmişler ha. Arkadaşlar burada da iki tane yumurtamız var. Bura kaçtı baba? bir, iki, üç, dört, beş, altı olduk. yetmiş beş tane kuş var. altı tane yumurtayı aldık şimdi. Bekle, bekle. Burada bakalım. Burada da maşallah güzel kuşlarımız mevcut. Burada da üç tane çıkıyor.
Üç dişi bir erkek.
üç dişi bir erkek. üçte üç. Burada yüzde yüz bir verim alıyoruz. Bakalım gözlerden kaç olacak? Kaç oldu?
İki, dört, altı, sekiz, dokuz.
dokuz tane mi? Devam ediyoruz.
Üç artı bir.
Bak bu hayvanın e, tedavi edelim baba bir ara. Arada bakıyoruz arkadaşlar. Gözüne vurmuş olabilirler. Gözü kapanmış onun. Mesela burada da üç yumurtamız var. dokuzdu. on iki oldu. Devam. Burada da Ukraynalarımız mevcut. Burada üç yumurtamız var. Devam. dokuz, on iki, üç daha on beş. on altı beraber sayalım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. elli yapar mıyız baba?
Şimdi bir saate kadar elli geçer. Ya geliyor sıralar.
Bur- burayı da eklersek elliyi geçer. yirmi bir oldu. Devam. bir, iki, üç, dört. Şimdi güç, güçlü erkeklerin olduğu yere dört dişi koyuyoruz arkadaşlar.
yirmi beş oldu.
Normalde dört artı birdir zaten.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Bence olmayacak baba.
otuz üç.
otuz üç oldu.
otuz altı.
otuz altı oldu arkadaşlar.
Bugün yetmişin üzerinde yumurta alacağım. Kaç oldu?
otuz altı.
otuz sekiz.
Şu yumurtayı neden almadın baba?
O sıkıntılı kırk, kırk bir.
Şu yumurtayı bir göstersene bize. Neyi neden sıkıntılı bir bakalım. Mesela bunun sıkıntısı ne?
Bu erken doğuma neden olmuş. Bundan civciv çıkmaz yani.
Peki yenir mi baba o yumurta?
Yok. Yenmesi doğru değil. Sıkıntılı bir yumurta.
He. Kaç tane oldu?
kırk oldu.
kırk tane yumurta aldık. yetmiş beş tane kuştan kırk tane yumurta aldık baba.
Evet.
Erkeği de var tabi arkadaşlar bunun içinde.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ama bu bir iki saatte bu açık kapanacak yani.
on iki. Ee, on iki tane de erkek var bunun içinde.
Hı.
on çıkarsak altmış beş, iki çıkarsak altmış üç kuş, kuştan kırk yumurta.
Daha devam edecek oğlum yumurta saati ha.
Tabi tabi. Gel gel. En, en güzel en güzel yumurtayı toplamadın. Arkadaşlar burada da Çin bıldırcını var.
Şu yakışıklıları bir göster bakayım.
Bugün yer değiştirmiş onlar. Biri buraya yumurtlamış.
Bak bir tane buraya yumurtlamış. Bunların yumurtası küçük oluyor dostlar. Bir tane burada. Bunları almayacağız. Bu da siparişte bekliyor.
Milli servet.
Ee, burada da iki tane var. Üç tane bunlardan almışız. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Maşallah. Burada var mı?
Orada da bir tane has bıldırcın var.
Komşumuz. Arkadaşlar e, daha kekliymiş. Ama kafeste tutula tutula evcilleştirilmiş. E, bu hayvanı çok efsane bir hayvan yapacağız. Bu kekliği öttüreceğiz, gezdireceğiz, yanımızda bulunduracağız. E, kümesin kralı yapacağım o kekliği. Videolarda da göstereceğim inşallah. Dediğim gibi e, ilk başta videonun başında bu sıraları toplamıştık arkadaşlar. Burada da benim e, Teksaslarım bulunuyor. Şöyle Teksaslarımı göstereyim. Sıcak mesela bu soluması sıcaktan arkadaşlar. Bu hayvan sıcakta solar. Ondan sonra Akdenizlerim var. Akdenizlerimi göstereyim. Aynı zamanda cinsleri tanımış olalım. Bakın arkadaşlar bunlar Akdeniz. Görüyorsunuz maşallah. Bir tanesini elime de alabilirim. Şöyle küllü. Bunların da döllü yumurtasını biriktiriyorum.
Bak sana.
Hasan abimize selam olsun. Bak dur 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 alma. Atsana bir daha onu oraya.
Neden?
Bak şimdi buradaki mantığı yapalım.
Sıcak.
Arkadaşlar yumurta burada. Bırak baba onu. Bırak bırak. Bırak o düşecek yani.
Kuşlar ürkütücü.
Sen kap kapısını kapat. Büyük gelmiyor ki yumurta. Arkadaşlar yumurtluyor, önümüze düşüyor. Hani sistem bu şekilde çalışıyor. Elbet bir tanesi dokundu mu geliyor. Bıldırcınların da tavuklar gibi yumurtlama saati var. Doğru mu? Evet, bunlar da bizim Amerikan jumbolarımız. Şu an keyifteler. Yatıştalar. Bunlar da güzel damızlıklarımız. Maşallah bunlar da irileşmiş baba iyice.
Babam bakıyor oğlum.
Pilava gelmiş mi?
Yok.
Pilav yok bunlara. Dur.
Damızlık.
Sakin ol. Burada da yumurtalarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna baksana baba.
Ben onlara Ukrayna kattım. Onlar Ukrayna'yı da geçecek şunlar.
Şu baksana şeyi şeyi geçiyor.
Bütün sarısı.
Kafası yani bıldırcın kafesi yetmiyor kafasına, sürgüyü geçiyor.
Çubuk'a özel sipariş vereceğim bir sene sonra. Bana ayrı bir ölçüler yapsın.
Ke- keklik bandından mı yapacak sana?
Aha.
Evet, burada da arkadaşlar gene küllümüz var. Küllü abilerimiz, kardeşlerimiz küllülerden çok istiyor. Şunun rengine bakar mısınız?
Hı hı.
Ne kadar tatlı, ne kadar. Dur oğlum dur, sakin ol, bir şey yapmayacağım sana. Gel iki dakika bir konuşacağız. Heh. Bunlar böyle böyle yavaş yavaş elime de alışacaklar arkadaşlar.
Ben sana bir renk göstereyim.
Haydi bak. Renk kapışması yapalım seninle. Evet. Bu kırmızı olmuş baba ya.
Mehmet Efendi, Türk kahvesi. <laughs>
<laughs> Dur bakayım hafiften bunun gözü şişmiş mi?
Yok yok, herhangi bir şey.
Bir dakika dur. Şurası. Yok.
Yok yok yok, sıkıntı yok.
Tamam. Dedim hafiften gözü şişmiş gibi de.
Bu babanın orijinal ırkı.
Orijinal ırklardan mı bu da? Bir kanadını açsana baba bak şöyle.
Evet, Türk, Türk bıldırcını.
Heh. Evet.
<laughs> Kusursuz oğlum. Ben sağlıklı ana babadan güzel ırklar yapabiliyorum yani.
Arkadaşlar inanılmaz güzel renkler çıkıyor. Bunun yavrularını görün. Bir tatlı, bir güzel, bir hoş ki anlat, anlatmaya kelimeler yetmez. Öyle güzel renkler çıkıyor. Normalde çok ellemiyoruz kuşlarımızı ama video çekerken sizlere daha detaylı gö- Tövbe bismillah.
Bak şimdi arkadaşlar jumbo jumbo diyor ya. Şunu da çek.
Şu yukarı çek, yukarı tut, yukarı tut, yukarı tut, sen gözükme. Ha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Babanın damızlıkları.
Yani size gönderdiğim yumurtalar bunların arkadaşlar.
Baba gol atmaya devam ediyor baba.
Evet. Onlar bana güvendi. Ben de onlara inandım. Bu iş devam ediyor. Edecek.
Arkadaşlar <clears throat> sen bir oradan çık, bir tam olarak çekeyim.
Tabii emredersin. Ben hatta uzaklaşayım.
Bu iş, bu işler böyle. Dur satış yerimizi de gösterelim arkadaşlarımıza, satış ofisimizi. Videoları izleyen dostlarımız bilir. Normalde bu kapının <laughs> arkasında arkadaşlar bizim kümesimiz vardı. Hayvanlar buradaydı. Bugün yoğun bir çalışmayla, şunu güzelce tutayım. Yoğun bir çalışmayla e, küçük e, bir ofis yaptık. Burada paketleme oluyor. Örnek veriyorum, e, sipariş veren dostlarımızın adresleri böyle e, evraklar halinde buralara artık kaydedilecek. Hani bu işi biraz daha profesyonelleştirmeye karar verdik. E, buraya da e, küçük mini ofis, örnek veriyorum. Orada kuşlarımızı gördünüz. Buraya geliyoruz. Çayımızı, sohbetimizi ediyoruz. Nasıl yapacağız? Nasıl olması gerekiyor? Bunun muhabbetini yapıyoruz. Ondan sonra e, konuşulduktan sonra dostlarımız memnun kalırsa satışı, pazarlamasını yapıyoruz. E, bu şekilde arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Bizi izlediğiniz için ben sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizin güzel destekleriniz sayesinde biz bu noktaya geldik. Bugün bu koltuklar boş ama inşallah bu korona olayları da iyice düzeldikten sonra sizleri bu, buraya beraber çay içmeye, kahve içmeye beklerim dostlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize kucak dolusu selamlar olsun.